Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün inşallah yöneticilerin ve yetkili olan kişilerin dini kullanarak, dini kullanarak insanları hakimiyetleri ve egemenleri altına almalarından birazcık bahsedeceğim. Değerli abiler, kim başa gelirse gelsin, ister solcu, isterse de sağcı olsun, ister sözde dindar, isterse de laik dinsiz. Din, bu bahsetmiş olduğumuz yetkililerin menfaatlerine hizmet eden güçlü bir araç olarak kullanılmaya başlandı. Herkes bunun farkında. Kim iktidarda ise din, yani Diyanet Kurumu o şahsın, o şahsın istekleri doğrultusunda hareket etmek zorundadır. Bu durum Müslümanların yaşadığı işgal edilmiş bütün İslam topraklarında geçerlidir. Yani her ülkede devletin kontrolünde olan bir diyanet teşkilatı vardır. Diyanet Kurumu ise devletin dini kendi emelleri için kullanmasına destek veren bir kuruluştur. Diyanet için dinin tümüne riayet edip etmemek mesele değildir. Çünkü devlet ne derse, çünkü devlet ne derse Diyanet yetkilileri kendilerini emir kulu kabul ederek öyle hareket etmek zorundadır. Haydi ey Diyanet memurları, ey Diyanet İşleri Genel Müdürlüğü, haydi altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi olmadan bir din anlatın. Haydi Diyanet Kurumu'nun elinize sıkıştırmış olduğu o küçük olan kağıttan bir şeyler anlatmayın. Haydi devletimizin size belirlemiş olduğu dinin anlatım şeklini reddedin. Haydi hodri meydan reddedin. Reddedin de biz de sizin samimiyetinize inanalım. Ne yapar? Dedi ki devlet şey Diyanet Kurumu, Diyanet Kurumu e, ne yapar? Devletin eline sıkıştırmış olduğu e, ölçüler ile hareket etmek zorundadırlar ve bunu hissederler, zorunda hissederler. Allah'ın hükmü ise açıktır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Sizden bunun yapanın cezası dünya hayatında ancak rezilliktir. Kıyamet gününde ise yani o dini saklayan, dini devletin emelleri noktasına anlatan ve dini devlete zarar vermeden anlatan insanlar ise azabın en şiddetlisine itilirler. Allah Azze ve Celle yapmakta olduklarınızdan asla gafil değildir. Bekleyin, biz de beklemekteyiz. Allah hesap görücü olarak yeterlidir.